Herkese merhaba. Ben Ecem. Birkaç tane e, YouTube videomdan sonra artık karşınıza çıkmaya karar verdim. Biraz zor oldu. Biraz şu an utanıyorum. Biraz heyecanlıyım. Ama bu heyecanımı bir an önce atmak için ben direkt bugün ne yapacağım ona geçeyim. Biz evde makarna türevlerini tüketmeyi sevdiğimiz için sebzeli, etli fark etmez. Ee, çok fazla yapıyoruz. Bunun için de dedik hani evde ne var? İlk videomuz olsun. Bir an önce yapalım, artık bir şekilde başlayalım, devamı gelir diye düşünüyorum. Aslında benim e, yapmak istediğim daha çok tatlılar olsa da biraz böyle makarna çeşitlerini de yapmak istiyorum. Hem çok kolay hem her evde olan malzemelerle çok güzel bir makarna tarifimiz var. Gelelim bugün yapacağım e, makarnanın tarifine. Biz buna zucchini feta pasta diyoruz. Yani e, yeşil kabaklı feta peynirli makarna. Yani şu beyaz peynir feta peyniri oluyor. Aslında bildiğimiz beyaz peynir. Ben yavaş, e, yavaştan malzemeleri sayayım. Ondan sonra da artık yapım bölümüne geçelim. Bir adet yeşil kabağım var, bir tane havucum var, bir tane şöyle küçük boy bir e, soğan, mor soğanım var. Beyaz soğan da olur, hiç problem değil. Bir tane feta peynirim var ama feta peynirimin hepsini kullanmayacağım. Yani makarnama göre yarısını kullanacağım. iki yüz elli gram makarnam var. E, yaklaşık on on iki adet e, çeri domates kullanacağım. Toz e, kuru domates, tuzum var ve olmazsa olmaz sebze suyu. Yani bu bizim Türkiye'de adını verdiğimiz şey, vegeta. Buna vegeta diyorlar. Ee, sıcak suyun içine vegeta koydum. Bunu da sebzeleri sotelerken kullanacağım bunu. Çünkü lezzetini veren burada bu olacak. Onun dışında baharatlarda tatlı toz kırmızı biberim, sarımsak tozum ve tane karabiberim var. Harici olarak ben hem süslemede hem biraz da lezzet versin diye e, Schnittlauch adı. Türkçesi taze soğan gibi bir şey ama tam taze soğan gibi değil. Çok güzel bir aroması var. Fesleğen, birazcık da taze nane kullanacağım. Bunları ama sunum aşamasında kullanacağım. Yani pişirmede kullanmayacağım. Öyleyse ben yapım aşamasına geçiyorum. Öncelikle makarnamı haşlayarak başlayacağım. Yaklaşık olarak bir buçuk litre su kullanacağım. bir buçuk litre suya iki yüz elli gram makarna koyacağım. Şöyle iki çay kaşığı tuz ekliyorum. Suyum kaynamaya başladıktan sonra çok az bir şey zeytinyağı ilave edeceğim. Ondan sonra sebzelerimi sotelemeye geçeceğim. Soğanlarımı jülyen jülyen şöyle doğruyorum.
Şimdi ben malzemelerimi doğradım. Öncelikle domateslerimi zeytinyağında soteleyip onu ayrı bir kenara almak istiyorum. Çünkü sebzelerle beraber sotelediğimde domatesler iyice eriyor. O görüntüyü yakalasın istemiyorum. Ama makarnamda da hem güzel olsun hem lezzetli olsun istiyorum. Onun için öncelikle domatesleri zeytinyağında sotelemekle başlıyorum. Bu arada bir taraftan suyum da kaynamaya başladı. Suyumun içine de makarnalarımı ilave edeceğim. Ama tabii ki ondan önce e, makarnama zeytinyağı ilave etmek istiyorum. Ve tavama zeytinyağımı ilave ediyorum. Bu kadar zeytinyağı, yani yaklaşık bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı benim için yeterli. Tavama zeytinyağımı ilave edip hemen cam tabağımdan domateslerimi ekliyorum. Şimdi domateslerim burada sotelenirken ben e, makarnamı ilave etmek istiyorum. Suyum çünkü çok güzel kaynıyor. Makarnalarım burada olurken ben de bir taraftan sebzelerimi soteleyeceğim. Biraz tuzunu ilave etmek istiyorum. Çok az. Biraz toz sarımsak. Çünkü burada aldığı aroma gerçekten çok güzel bir tat veriyor. Ve biraz da tane karabiber. Toz karabiber de olabilir, hiç problem değil. Çok az. İstediğim sadece biraz böyle e, yumuşamaları, o pişmişlik görüntüsünü alması ama kesinlikle erimemesi. Acayip güzel koktu. Zeytinyağı muhteşem kokuyor. Tavama birazcık daha, yine aynı bir yemek kaşığı kadar, çok da olmasına gerek yok. Bir yemek kaşığı kadar yağımı ekleyip soğanımı ve havucumu aynı anda soteleyeceğim. Şöyle bir kere karıştırmak istiyorum. Makarnam da burada. Yaklaşık bir üç ile beş dakika kadar da burayı soteleyeceğim. O istediğim aromasını bıraksın istiyorum çünkü. İstediğim ne çok pişmiş olsun ne az pişmiş olsun ama yerken de böyle ağzı birazcık diri diri gelsin. Alparslan da benim tabii yardımcım, bana yardım ediyor.
Havuçlar istediğim kıvama geldi. Şimdi kabaklarını ilave edeceğim. Kabakları da biraz soteledikten sonra sebze suyunu ilave edeceğim. Şimdi bu makarnada şöyle bir özellik var. Yani biz bu makarnayı nasıl yapıyoruz? Her defasında yani mesela iki kişilik yapıyorsak ya da üç kişilik yapıyorsak ona göre sebzesini ayarlıyoruz. Bu şekilde soteliyoruz. Yemek istediğimiz zaman makarnayı ayrı, so-, e, sebze soteyi ayrı bir şekilde karıştırıyoruz. Yani tabağa servis ederken makarnayı soteyi ekleyip tavada bir güzel hepsini özleştirip ondan sonra sunuma geçiyoruz. Sebzelerimi sotelerken bir taraftan da baharatlarını eklemek istiyorum. Öncelikle şöyle bir çay kaşığı kadar, e, kurutulmuş domates. Bu tabii, e, çekilmiş. Yarım çay kaşığı kadar tuz. Yarım çay kaşığı kadar tatlı kırmızı biberi, toz. Yarım çay kaşığı kadar da tane karabiber ekliyorum. Ve sotelemeye devam ediyorum. Sebzelerim istediğim kıvama geldi. Aslında olmasını istediğim şuydu. Kesinlikle yanma değil, mühürlenmesini biraz istedim. Makarnalarım da bir taraftan oldu. Ben dediğim sebze suyumdan sebzelerime biraz ekleyip onları çok hafif yumuşatmak istiyorum. Evet, ben makarnalarımı süzdüm, geldim. Sebzelerim de çok güzel sotelendi. Şimdi ben makarnalarımla, e, sebze sotemi bir güzel özleştirmek istiyorum. Bunu da nasıl yaptığımızı size söylemek istiyorum. Biz normalde sebzeleri soteleyip ayrı bir tavada bırakıyoruz. Makarnayı da haşlıyoruz. Ondan sonra yiyeceğimiz zaman, e, makarnayı sebzeye ilave edip o şekilde soteleyip tabağa sunum yapıyoruz. Bu sırada ben, e, önceden hazırlamış olduğum sebze suyumdan şöyle bir kepçe ilave, ila-, ilave ediyorum. Bu tabii küçük bir kepçe, normal bir kepçe değil. Süzdüğüm makarnalarımı da ilave edip güzelce soteliyorum. Çok hafif, e, soteleyip suyunu çektikten sonra biraz da, çünkü buradaki sebzeli suyun, e, tadını almasını istiyorum. Çünkü lezzeti oradan alıyor. Onu da aldıktan sonra domateslerini ilave edeceğim ve sunum kısmına geçeceğim.
Makarnalarım da çok güzel sebze suyunu çekti. Hop, şuraya da bir tane düştü. Makarnamızın e, feta yani beyaz peynirlerini ilave ediyoruz. Biraz büyük büyük keserseniz tabii daha iyi olur. Şöyle. Bu sırada ben domateslerini de ekliyorum. Büyük küçük fark etmez, biraz doğraması sıkıntı. İnanılmaz güzel, lezzetli, muhteşem bir tadı var. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Makarnam hazır. Ee, sunuma geçmek istiyorum. Gördüğünüz gibi hemen şöyle tabağıma servis etmek istiyorum. Muhteşem koktu. İnanılmaz lezzetli oluyor. Yani biz sürekli yaptığımız için bizde vazgeçilmez gibi bir şey bu makarna. Yiyip yiyip kilo alanlar bizler oluyoruz. Son dokunuşuna da geçiyorum. Küçücük bir fesleğen yaprağıyla süslüyorum ve muhteşem lezzeti mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Biz çok seviyoruz, çok severek yapıyoruz. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden videomu izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.